Büyükşehir Belediyesi İZSU Genel Müdürlüğü tarafından temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz. Belediyesi'nin yapacağı. Başkanımız Sayın Tunç Soyer'in bir ama onları dinlemeden önce gelin
70 milyon liralık yatırımla yapımına başladığımız önemli projemizle Subaşı Mahallesi'nin uzun yıllardır süren kanalizasyon problemini çözüyoruz. İki mahalleye hizmet verecek 15 kilometrelik atık su ve 2 kilometrelik yağmur suyu hattı imalatıyla ilçeyi sağlıklı bir altyapı, toplam 22 bin imalat çalışmaları devam ediyor. Proje çalışmalarının ardından bölgeye
İzmir'in her hanesine kesintisiz ve temiz içme suyu sağlama hedefi doğrultusunda 230 kilometre içme suyu hattı imalatını 120 milyon yatırımla tamamladık. Daha güçlü bir atık su altyapısı için 33 kilometre kanal imalatı yaptık. İlçenin artan su ihtiyacı nedeniyle mevcut içme suyu kuyularının yetersiz kaldığını tespit ettik ve harekete geçip 17 sondaj kuyusu kazdık. Bu yıl içinde ilçeye 3 kuyu daha kazandırmak için imalatlarımız devam ediyor. Bunların ardından 6 yeni kuyu daha açacak ve su sorunu yaşanan bölgelerdeki sorunları çözmüş olacağız. Torbalı'da hayata geçirdiğimiz içme suyu imalatlarımız sayesinde altyapıdan kaynaklı su kaybımızı da yarı yarıya azalttık. %34 oranlarından %17 seviyesine indirdik. İZSU Genel Müdürlüğümüz Torbalı ilçemizde dev yatırımlarla hayata geçirdiği çok önemli iki projenin daha imalatını sürdürüyor. Torbalı'yı öncelikle temiz suya ve modern altyapıya kavuşturan İZSU, diğer yandan evsel atık suların ve endüstriyel atıkların bertarafını sağlayan iki büyük arıtma tesisi kuruyor. Torbalı İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi 21 bin metreküp arıtma yapan bir tesisti. Yaptığımız ilave kapasiteyle 58 bin metreküpe çıkıyor. Yani neredeyse 3 kat büyütmüş oluyoruz. İnşallah bu tesisin açılışını da 2023 sonunda hep birlikte yapacağız. Ve bu yatırımla birlikte Torbalı'da 200 bin kişinin atık suyunu tertemiz yapacağız. Ayrancılar Yazıbaşı Atık Su Arıtma Tesisinde de büyük bir kapasite artımı yapıyoruz ve bu tesisin kapasitesini 3,5 kat büyütüyoruz. Şu anda günde 7.000 metreküp atık su arıtan tesisimiz 2024'ün ilk aylarından itibaren 25.000 metreküp su arıtacak. Böylelikle Küçük Menderes'e karışan sanayi atık sularının tamamını temizlemiş olacağız.
Torbalı Atık Su Arıtma Tesisi ile Ayrancılar Yazıbaşı Atık Su Arıtma Tesislerinin ikinci etap inşaatları için toplam yatırım bedelimiz 600 milyon lira. İZSU'nun Torbalı bölgesinde kokuyla ve taşkınlarla mücadelesi de hızla sürüyor. Bu kapsamda 2019 yılından bu yana bölgede 22 bin metrelik dere temizliğini tamamladık ve çok sayıda taşkın önleme projesini sürdürüyoruz. Değerli konuklar, Torbalı'nın atık su altyapısını güçlendirmek için ilçe genelinde hizmet verecek 221 kilometrelik çok önemli bir atık su hattı projesini hayata geçiriyoruz. Bu projenin ilk etabı olan 15 kilometre kanalizasyon ve 2 kilometre yağmur suyu hattının temelini bugün hep birlikte atacağız. Bu hat Torbalı Atık Su Arıtma Tesisine bağlanarak Subaşı ve 19 Mayıs mahallelerinin evsel atıklarını güvenli bir şekilde bertaraf edecek. İkinci aşamada ise yıl sonuna kadar 72 kilometrelik Kuşçuburun ve Yazıbaşı atık su arıtma hattı ile 5 kilometrelik Pancar atık su hattı ihalemizi de tamamlamış olacağız. Bu mahallelerimizde yaşayan vatandaşlarımızın yıllardır yaşam kalitesini olumsuz etkileyen kanalizasyon sorununu nihai olarak çözmüş olacağız. Nisan ayındaki Cumhuriyet'in 100. yılında İZSU'dan 100 proje tanıtım lansmanında bu projenin maliyetinin 70 milyon lira olacağını duyurmuştuk. Aradan geçen kısa zamanda bu rakam 100 milyona dayandı. Elbette rakamlardaki, maliyetteki artış sadece bu projemiz için değil, tüm yatırımlarımız için geçerli. Ama biz her şeye rağmen kararlıyız. İzmir için bahane değil, icraat üretiyoruz. Ülkemizin içinden geçtiği derin ekonomik krize rağmen İzmir'e ve Torbalı'ya verdiğimiz sözleri teker teker yerine getirmeye devam edeceğiz. İstedikleri kadar engellemeye çalışsınlar. Hiçbir şekilde bizi durduramazlar. Üzülerek görüyoruz ki İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İZSU'nun yürüttüğü yatırımları görmezden gelerek kamuoyunu yanlış bilgilendirmek üzere seferber olmuş bazı çevreler var. Bunların kim olduğunu ve bunu neden yaptıklarını elbette çok iyi biliyoruz. Ama sizi bunlarla yoracak değilim. Çünkü doğru bir tanedir. Doğru olan şu: bizim dönemimizde Torbalı ilçemize İZSU Genel Müdürlüğümüzün yaptığı yatırımların toplamı 1 milyar liradır.
Torbalı'ya ve İzmir'in diğer 29 ilçesine yaptığımız bu hizmetler elbette lütuf değil, bizim vazifemiz. Biz Körfez'in koku sorunundan arıtma tesislerine, yağmur suyu hattı ile kanalizasyon hatlarının ayrıştırılmasından ilçelerdeki altyapı sorunlarına kadar İzmir'in uzun yıllardır kangren haline gelmiş tüm sorunlarına karşı mücadelemizi nefes almadan sürdürmeye devam edeceğiz. Ne ekonomik kriz, ne pandemi, ne de algı yönetimi peşinde olan çevreler bizi asla yolumuzdan döndüremez. Şüpheniz olmasın ki İZSU'nun birbirinden kıymetli tüm personelleri ve yöneticileri İzmir'in yıllardır süregelen bu sorunlarını tamamen çözmek için canla başla çalışıyorlar.
İzmir Büyükşehir ve Torbalı Belediyesi olarak uyum içerisinde çalışıyoruz. Birlikte çalışmalarının en güzel örneklerini sergileyerek geride bıraktığımız yıllarda Tunç Başkanımızın öncülüğünde çok ve güzel işler yapmanın onurunu yaşıyoruz.
Şebeke hattımızın temel atma töreni hepimiz için hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. İlk adımımız başlamış oluyor. Nice güzel etkinliklerde, nice güzel törenlerde yeniden sizlerle bir araya gelmek.